Günaydın arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız?
Nasıllarmış?
İyi misiniz?
Ne yapacaksın Gülşah'cığım bize bugün?
Bugün Avantaj AVM reklamını yapacağım önce.
Sonra
Göndermiş miydim?
sana o WhatsApp'ından yollamıştım onları. <clears throat> Avantaj AVM 3 tane küçük minik, ondan sonra Ratata bir tane.
Ratata. Sonra.
Ratata Boom. Ratata Boom'u da çekeriz. Çok heyecanlanıyorlar Ratata Boom için çünkü herkes merak ediyor ne zaman gelecek diye.
Evet, Ratata Boom geldi arkadaşlar, evet. Hadi bakalım.
Sen hazırsan, o hazırsa, Zeliş de hazır mı?
Ben hazırım.
Zeliş.
Hazır mısın kızım?
Zeliş hazır. O zaman basıyorum, bastım.
A'dan Z'ye tüm temizlik ürünleri binlerce çeşit ve en uygun fiyatlarla kalitenin adresi Avantaj AVM'de.
Oldu. Sadece adresi Avantaj AVM. Orada çok mu düştün acaba?
Ya bilerek düştüm.
Bir saniye bir dinleyin bakalım.
Fiyatlarla kalitenin adresi Avantaj AVM'de.
İyi mi?
Bilerek düştüm Avantaj AVM'ye.
Tamam, kalsın. İkinciyi yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Veriyorum. Ver bir saniye.
Ne oldu?
Ötekini mute'lamadım. Verdim.
Ama Zeliş sus bakalım.
Zeliş'im ne oldu? Ne oldu Zeliş? Gel. Geliyor.
Bir yapayım mı?
Sen yapabilirsin, benim yanıma geliyor.
Çeşit çeşit taze meyve ve sebzeler en uygun fiyatlarla kalitenin adresi Avantaj AVM'de.
Bir de temizlik alalım senden. Temizlik kaldı değil mi?
Hı hı.
Vereyim mi?
Ver. Zengin gıda reyonumuzda birçok çeşit ürün en uygun fiyatlarla kalitenin adresi Avantaj AVM'de.
Bir tane de bir şey daha diyecektik. Bir saniye.
Ne?
Yayını durdurmam gerekecek çünkü konuşmalarımız da vardı ya da durdurmadan yapalım.
Kızım.
Tekrardan verdim. Ben buradan bulacağım onu. Sen <clears throat> sohbet edebilirsin arkadaşlarınla.
Arkadaşlarım biz böyle hafta sonu geldi mi aşırı yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şarjım da azalıyor. Gel kızım, seni de görsünler. Gel. Gel. Gel anne.
Bilal Bey.
Gelmiyor Zeliş.
Gelmiyor mu?
Gelmiyormuş. Sadece suratıma bakıyor oradan. Değil mi kızım? Gel. Gel prensesim.
Geliyor. Çok az kaldı.
Bağlıyorum.
Bir saniye dur. Bir tane daha var şunun.
Ha.
Market market dolaşma, istediğin her şey avantajda diyeceksin bir de. Bu sonunu koyacağız, bir tane söyleyeceksin bundan.
Ne?
Market market dolaşma, istediğin her şey avantajda. Verdim.
Market market dolaşma. İstediğin her şey avantajda.
Bir de avantaj AVM.
Avantaj AVM.
Çok iyi de. Tebrik ediyorum seni.
Rica ediyorum.
Evet. Şimdi Ratata Boom'a geçelim biz.
Şu anda.
Birazdan gene yayını alırım.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.